Merhaba arkadaşlar. Biz bugün araba oyunu oynuyoruz.
Hadi kaydır, başla bakalım. Hepsini kaydır.
Tamam.
Ara sıra arkadaşlarına da konuş, anlat.
Bakın. Ben yukarıda. Ve şimşek McQueen. Ve maymun var. Bir. Şey gidiyor. Burada iki tane minik arabamız var çocuklar.
Konuşarak.
Merhaba arkadaşlar.
Hep merhaba değil aşkım. Normal şeyler söyle, konuş arkadaşlarına.
İyi misiniz? Ben de iyiyim. İyiyiz, iyiyiz. Sen nasılsın? İyiyim. <laughs> Anne, duydun değil mi, arkadaşlarım da benimle konuştu.
Tamam aşkım, duydum.
Şimdi minik arabalarımı kaydırmak istiyorum hemen. Ama bu uçan arabayı hiç kaydırmam. Kaydırmalarımı buraya koy. Minikleri kaydırayım mı kaydırmayayım mı? Az önce bu arabaları yaptığımızda, kaydırdığımızda hangi videoyu çekelim biliyor musun? Tabii ki. Şimdi sırayla dizip can dostlarım. Ben sırayla diziyorum. Anne, dur. Gel be, yarış yapacağım. Bu yukarıda. Ay, bu yukarıda. Bir. Anne bak. Bir, iki, üç. Yarış.
Kaydır hepsini, hadi bakalım.
Mor araba kazandı. Şimdi mavilerle. Yine biliyorsunuz zaten. Bizim mavici takımız. Siyah Türk takımız. Biz çünkü Beşiktaş.
Anne, şimdi kim kazandı biliyor musun?
Kim kazandı?
Tabii ki de bu. Çünkü yastığından üzerinden bu atladığı için bu kazandı.
Vay, tebrikler.
Tebrikler. O yüzden sizi rica ediyorum araba. O yüzden kameranın yanında dur arabacık. Hani o mavi araba kazandığı için o da kazandı. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü zıpladığı için buraya. Evet. O yüzden bu da kazandı. Evet. Şimdi bir tane kaldı. Aa, bunlar kim bozdu? Bunlar kim bozdu?
Onlar kaydı ya aşkım, ondan bozulmuş olabilir.
Yok.
Tekrar topla, tekrar kaydır.
Şimdi toplayacağım. Ne oynayacağız biliyor musunuz çocuklar? Şimdi oradaki minikleri yapacağım. O miniklere bir şey yapacağım. Oyun alanı mı? Oyun alanı nasıl yapayım miniklere? Tabii ki buradan geçecekler beyaz basmadan sonra.
Anneciğim, meyvesuyu molası vermek ister misin?
Evet.
Al bakalım. Bırak oyuncaklarını.
Dur da 2, 3 tane kaldı.
Al bakalım. Kovanın yanında otur iç orada.
Tamam.
Eğil eğil, tamam, çok gitme. Dökülür aşkım, tamam. Betona değil mi anne? <laughs> Bu halıya otursana. Kovanın yanı dediğim önüydü aslında.
<laughs> Hayır.
Üşürsün orada, gel hadi. İç bakalım. Kıvancın ödülü meyvesuyu arkadaşlar. <laughs>
Çünkü oradaki arabalar kazandığı için meyve suyu ödülü.
Evet, gösterelim hangi arabaların kazandığını. Bakın arkadaşlar, bu arabalar kazandı. Kıvancı kapattım. Kıvancı açtım. Hokus pokus, Kıvanç kaybol. Fışt, kayboldu. Aa, geri geldi. Kıvanç meyvesuyu içiyor. Fışt. Buradan arabalar kayıyor böyle. Fışt. Allah.
<laughs>
Fışt. Çok çabuk kaydılar ya. Bunların ikisi birinci oldu arkadaşlar. Alkışlar.
Şak şak şak.
Evet.
Gerçek şak şak şak. Anne.
Ben Kıvanç'a bir ödül daha vermek istiyorum arkadaşlar.
Peki tamam.
Petito ayıcık. Küçük.
<laughs> Petito vurdu telefona.
Evet. Bakalım Kıvanç'a ne çıkacak.
<laughs> At bana.
Bunlar da yarış kazandı arkadaşlar. <laughs> Allah düştü Kıvanç. Ay bu da düştü elinden. Yok yok, bunu bilerek düşürdüm de demek ki gerçekten kaydı. Gülme be yakaya. Pıtık. Öbürünü de buradan alırsın.
<laughs>
Koy yere meyve suyunu. Kameraya göster ama şeyde çikolatanda ne çıktığını, tamam mı?
Tamam. Göstereceğim. Diğerini de alalım.
Al bakalım diğerinde. Göster bakalım neler çıkmış.
Durun, şimdi açıyorum. Şimdi açacağım. Çiçeklerim çıkacak. Kutulum çıkacak. Neydi çıkacak?
Çikolatalı mı çıkacak bak bakalım.
Aa, kaşıklı çıktı.
Aa düşürdü, üfle.
Wow.
At şimdi ağzına.
<laughs>
Hep şunu at ağzına. Rastgele yaşadık hayatı. Gülümsedik. Meyve suyunu içtin mi?
Meyvesi. Ama kaza oldu, böyle yaptım.
Heh. Ay yavaş sakın. Sakın ha, kaşarmışsın.
Ama tam temizlik mi yaptım?
Hı. Evet.
Şimdi mi?
Sen ağzındakini bitir bakalım.
Sonra ben bir tane yaptım.
Nom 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 nom. Nom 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 nom. İç meyve suyunu da bakayım. Gülmeden iç ya, boğazında kalacak. Gülme. Şu duvardaki yazıları arkadaşların hatırlıyor mu? Onlara bir gösterelim bakalım. İlk videolarımızı daha çektiğimiz duvarımız arkadaşlar. Bakın. Burada stickerlarımız var. Sayılarımız var. Renkli, düz. Burada da 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada da böyle gittiğimiz yerlerden aldığımız süsler var. Bunları Kıvanç öğrensin diye böyle yapıştırmıştım araya. Çok da güzel olmuştu arkadaşlar. Buradaki arabaları tek tek Kıvanç sayıyordu. İtfaiye var, burada ambulans var, polis var, normal otobüs var, taksi var.
Anne ağzımdakini yuttum ben. Aa, bakın ağzıma.
Bu da böyle yarış pistimiz.
Bakın ağzıma.
Yuttum ağzımdakini.
Ay yatmış. Afiyet olsun Kıvanç. Hadi bana bir bay bay yap bakalım.
Durun, bunun içinden ne çıktığını göstereyim.
Aa pardon ya. Evet onu da göster bakalım.
Evet.
Bu da yastığımız. Burada pilimiz var böyle.
Anne o.
Rüzgar gülümüz var. Bu da çeşmeden aldığımız.
Anne ya o.
O da rüzgar gülü. Hı.
Şimdi de çiçekli.
Dur bakayım. Dur bekle, oynatma.
Çiçekli çıksın.
Gözüküyor şimdi, bekle. Evet ya, içecekli çıkmış Kıvanç. Hadi at onu ağzına, sonra da içeceğini iç hemen. Bana da bir kocaman bir bay bay ya bay bay yapar mısın? Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like like like. Bay bay.